Hem içten yanmalı tarafında hem plug-in hibrit hem hibrit tarafında hem de elektrikli tarafta birçok düzenleme geldi. Aslında daha da sadeleşmeye gidilmesi gerekirken çok fazla kafa karışıklığı oldu bence. Yine yetmişlik dilimler var, yetmiş beşlik dilimler var. yüzde yüz ellilik içten yanmalı iki yüz yirmiye kadar giden dilimler var. Özellikle elektrikli tarafında da çok şaşılacağımız bir durum oldu ve yüzde onluk Ö T V'den artık vazgeçildi. Yani aslında elektrikli tarafta o lale devri bitti gibi düşünüyorum. Tüm oranlara yüzde on beşerlik elektrikli tarafında zam yapıldı. İşte yüzde onluk dilim yüzde yirmi beşe çıktı. yüzde kırklık dilim yüzde elli beşe çıktı. yüzde ellilik dilim altmış beşe, altmışlık dilim de yetmiş beşe çıktı. Hepsiyle alakalı kısa kısa hemen bahsedeceğim. Instagram'da da reel olarak paylaştım. Instagram hesabımı da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bazı modellerde Ö T V'den kaynaklı indirim oluyorken bazı modellerde çok fazla zam oluyor. Özellikle elektrikli tarafında, içten yanmalı tarafta da aynı şekilde birçok modelde fiyatlarda değişiklik oldu. Bu kanun gelmeden önce sürekli haberlerde biz öyle bir yasa yapacağız ki, öyle bir oran düzenleyeceğiz ki piyasayı çok fazla etkilemeyecek diye açıklama yapmışlardı ama bu gelen düzenlemeyle beraber arkadaşlar maalesef iş çok karıştı ve piyasayı çok fazla etkiledi. Tamam, indirim olan modeller oldu. Mesela yüzde seksenlik dilimden yüzde yetmişlik dilimlere gelenler oldu ama maalesef ki birçok modelde daha çok zam oldu. Listeye arabaları da koyacağım. Eski ve yeni fiyatlarını da koyacağım. Birazdan ekrana onu da bakabilirsiniz. Şimdi videomuza geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zillerini açmayı unutmayın arkadaşlar. Öncelikle içten yanmalıdan bahsedeyim. Kısaca bahsedeceğim ve daha çok modelleri göstermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi normalde biliyorsunuz bir nokta altı bir nokta sekizlik baremler vardı. İşte bir nokta altı metreküpe kadar işte matrah bin dört yüz elli lirayı aşmayanlar işte yüzde yetmişlik seksenlik dilimlerdi. Artık yeni bir barem geldi ve bir nokta dört motora kadardı diye bir yeni bir barem eklendi arkadaşlar. Motor silindir hacmi bin dört yüz santimetre küpü geçmeyenlerde özel tüketim vergisi matrahı altı yüz elli bin liraya kadar olanlar yüzde yetmiş, altı yüz elli bin ve dokuz yüz bin T L'yi aşmayanlar yüzde yetmiş beş, dokuz yüz bin bir milyon yüz arası yüzde seksen ve diğerleri yüzde doksan demiş. altı yüz elli bini geçmeyen bir dört dediğimiz zaman aklımıza Clio'lar, işte Egea'lar geliyor. Egea'nın Easy paketleri falan. Burada yüzde seksenlik dilimden Egea'lar yüzde yetmişlik dilimlere, bazı modeller yüzde yetmiş beşlik dilimlere geliyor. Çok ufak bir indirim oluyor ama aslında baktığınız zaman az bir şey zamlandığı zaman bunların da yüzde seksenlik, yüzde doksanlık dilimlere geçeceğini göreceğiz zamanla. bin dört yüz santimetre küp ile bin altı yüz santimetre küp arasında matrahı sekiz yüz elli bin lira belirlemişler arkadaşlar. sekiz yüz elli bin T L'yi aşmayanlar da yüzde yetmiş beş, sekiz yüz elli bin ile bir milyon yüz arasında yüzde seksen, bir milyon yüz ve bir milyon altı yüz elli arasında yüzde doksan demiş ve altına da diğerleri diye o da yüzde yüz olarak, yani diğerleri burada artık herhalde bir milyon altı yüz elli binin üstünde olacak. Yani C ve D segmenti araçlarda, içten yanmalılarda zaten artık birçok araç özellikle üst paketlerde bir milyon altı yüz elli bin sınırına zaten dayanmış durumda. Yani yüzde seksenlik dilimdekilere burada baktığımız zaman aslında yüzde yüzlük dilime gelecek. Birazdan araçlara örnek verirken orada da göreceksiniz arkadaşlar. bir nokta sekiz santimle iki bin santimetre küp arasındakilere baktığımız zaman da mesela burada hibrit paketler aklımıza geliyor. Mesela Corolla'nın hibritleri biliyorsunuz bir